1986 yılının sonlarına doğru İç Anadolu'nun dağlarla çevrili, yolları kış aylarında tamamen kapanan Karadere Köyü resmi kayıtlarda sıradan bir yerleşim yeri olarak görünüyordu. Ancak köy halkı için burası sıradan değildi. Köyün güney tarafında yıllar önce tamamen kurumuş bir dere yatağı vardı. Bu dere köyün sınırı sayılırdı. Gündüzleri kimseyi rahatsız etmezdi ama akşam ezanından sonra köylüler bilinçli şekilde bu bölgeden uzak dururdu. Yaşlılar buranın mühürlü olduğunu söylerdi. Bu kelime köyde yüksek sesle konuşulmazdı. Köyün en yaşlıları bu derenin Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşanan bazı olaylardan sonra kapatıldığını anlatırdı. Rivayete göre dere yatağının yakınında eskiden bir mezarlık vardı ve mezarlar zamanla toprak kaymasıyla kaybolmuştu. Bu konu hiçbir zaman resmi kayıtlara geçmedi ama köyde yaşayan herkes bu hikayeleri çocukluğundan beri duymuştu. 1986 yazında köye şehirden geri dönen 24 yaşındaki Hasan Y, olayların merkezine oturan isim oldu. Hasan, üniversiteyi yarıda bırakmış, ailesinin yanına dönmüştü. Köyde boş duran eski bir taş evi dere yatağına oldukça yakın bir noktada tamir ederek yaşamaya başladı. Köylüler bu duruma karşı çıktı. Özellikle geceleri ışık yakmaması ve yalnız kalmaması konusunda uyardılar. Hasan bu uyarıları ciddiye almadı. İlk haftalarda her şey normaldi. Ancak bir süre sonra Hasan'ın geceleri uyuyamadığı fark edildi. Köy kahvesinde sabahları sessizce oturuyor, sorulara kısa cevaplar veriyor, bazen de kendi kendine mırıldanıyordu. Bir gün kahvede otururken aniden ayağa kalkıp "Beni çağırıyorlar" dedi. Kim sorduysa cevap vermedi. Hasan'ın anlattığına göre geceleri dere tarafından gelen fısıltılar duyuyordu. Bu sesler bazen erkek, bazen kadın, bazen de çocuk sesi şeklindeydi. İsim söylüyorlar, bazen de sadece nefes sesi gibi geliyordu. Köy imamı bu durumu duyduğunda Hasan'a yalnız kalmamasını, özellikle geceleri dışarı çıkmamasını söyledi. Bir gece köy halkından birkaç kişi Hasan'ın evinden gelen bağırma sesleri duydu. Kapıya gittiklerinde içeriden birden fazla ses geldiğini söylediler. Sesler üst üste biniyor, anlaşılmıyor ama insan konuşmasına benziyordu. Kapı açıldığında Hasan evin ortasında tek başına duruyordu. Ne bağırdığını ne de sesleri hatırladığını söyledi. Bu olaydan sonra köyde huzursuzluk başladı. Geceleri köpekler aynı anda uluyor, ahırlardaki hayvanlar zincirlerini koparmaya çalışıyor, bazı evlerin kapıları kilitli olmasına rağmen sabaha kadar açık bulunuyordu. Elektrik sık sık kesiliyor, kesinti sırasında camiden boğuk cızırtılar geliyordu. 1986 yılının Kasım ayında Hasan aniden ortadan kayboldu.
Evinde ışık yanıyordu. Kapı içeriden kilitliydi. Ayakkabıları kapının önündeydi. Evde herhangi bir boğuşma izi yoktu. Jandarma çağrıldı ve arama başlatıldı. Dere yatağı ve çevresi günlerce arandı. Üçüncü gün dere kenarında normal olmayan ayak izleri fark edildi. İzler insan ayağına benzemiyordu. Parmaklar daha uzundu ve adımlar normalden daha genişti. Ancak bu izler fotoğraflanmadan kısa süre sonra yağan yağmurla kayboldu. Hasan'dan hiçbir iz bulunamadı. Ancak köyde yaşanan olaylar bitmedi. Aksine daha da arttı. Geceleri bazı evlerde çocuk ağlamasına benzer sesler duyuluyor, sabaha kadar kesilmiyordu. Köy halkı evlerinden çıkmamaya başladı. İmam köyde toplu dua yapılmasını istedi. 3 gece boyunca köy camisinde sabaha kadar Kur'an okundu. Üçüncü gecenin sonunda köyün en yaşlı kadını olan Zeliha Nine dereden gelen sese işaret ederek şu cümleyi kurdu: "Orası açıldı. Mührü bozdular." Bu cümleden sonra kimse konuşmadı. Aynı gece köyün alt tarafında yaşayan 6 kişi dere yatağından köye doğru yürüyen gölgeler gördüklerini iddia etti. Gölgeler net değildi ama insan gibi de değildi. Kimse yaklaşmadı, kimse takip etmedi. Olaylardan birkaç hafta sonra köydeki sesler kesildi. Jandarma dosyayı kayıp şahıs olarak kapattı. Hasan Y'den bir daha asla haber alınamadı. Köy halkı dere yatağının etrafını kendi imkanlarıyla tel örgüyle çevirdi. Kimse oraya yaklaşmıyor. Bugün Karadere Köyü hala haritalarda yer alıyor. Ancak köylüler hala akşam ezanından sonra dere tarafına bakmamayı tercih ediyor. Çünkü onların inancına göre bazı yerler unutulmaz. Sadece sessiz kalınır. Çünkü seslenildiğinde karşılık gelir.